Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Zula oyuncusuyum. Bugün sizler için e, rekabet videosu çektik. Farklı bir skorla e, zafer elde ettiğimiz bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Discord'daki sohbet muhabbeti de bir önceki videomda maalesef ki sesten dolayı e, yaşadığım problemden dolayı duyamadınız. Bu videomda her şey daha net, daha güzel. Umarım beğenirsiniz. Bu arada e, videoyu gerçekten beğendiyseniz de beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı ve yanındaki de e, bildirim butonunu açmayı unutmayalım lütfen. İyi seyirler, keyifli vakitler. Kapalı da öldün.
Helal Melih.
Açık orta var.
Açıkta.
Bakacağım açık ortaya. Oğlum bizim base gelmiş adam ya. Allah'ım ya.
Bizim base'de kim kaldı? Şimdi kanka.
Kanka bizim base geldi ama.
Ölü de şey de.
Nerede la adam? Helal.
Bombayı kur ve patlat.
Açık orta merdiven var. Vuramadım, geri kaçtım. Gelmiş ka otopark.
Ya sen kain misin? Bir saattir bakıyorum ben.
Otopark bizim bez yakın.
Kanka otopark bak. İki tane şey duruyor. Sniper'larla girersek ya da bombalı sisleyip girersek alırız her türlü.
Girelim kanki.
Açık şeyden geliyor. Neyse gördün onu.
Alırız ya, oyun bizim hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Otopark mı diyorsunuz?
Aynen.
Burak öyle dedi, hadi bakalım öyle deneyelim. Sisledim.
Kanka adam benim buraya geçtiğimi görmüş. Sıkıyor şu anda.
Bizim base, bizim base, bizim base.
Nereden? Oğlum bizim...
Kurdum be. Amına koyayım adam otoparktan. Lan ne bok yiyorsun sen orada ya?
Otoda.
Otoda mı?
Abi otodaydı kanki beni vuran.
Evet.
<coughs>
Oğlum çek çek niye böyle?
Öldü mü bilmiyorum.
Tamam A'ya kurun.
Kuruyor kuruyor.
A kurdu abi.
Kendi base'inden geliyor.
Kendi base'den geliyor.
Açık.
Helal.
Oğlum.
Ay var ya.
Bizim base'e
Bombayı kur ve patlat.
Ben bakayım isterseniz bizim base.
Aynı mı? Çabuk söyle.
Hadi Allah.
aynı aynı.
Gidiyoruz gidiyoruz. Ya ben giderim ama.
Bizim base'de var.
Kanka bir tanesi jipin orada, bir tanesi merdivenlerin orada.
Abi bana sisin içinde sıkıyor sisin.
Melih bizim base'de var merdivende. Merdivende çıkınca sonda kalır.
Dur otopark gelmiyor.
Ay mermi de bitmedi amına.
Çocuğu.
Helal. O da otoparktaydı. Bizim base.
Bizim base
Bizim base otopark tarafı.
Açık, açık bizim base.
Açıktan da gelebilir. Bizim base geliyor. Üstte bence o ya.
üstünde.
Sağda mı solda mı?
Sağ. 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 Sağ.
Çekmedi.
Sol. Nerede lan?
Aşağı mı attı lan?
otuz beş saniye kaldı ya.
Vermeseydim o sesi.
Adam büyük ihtimal ortaya indi. Senin ses kastığın yer var ya kanka orada.
Hmm.
on yedi saniyesi kaldı ya.
Süreye, Süreye oyna. Helal. Helal.
Helal lan.
Uy. Helal.
Çok iyi vurdu ama.
Evet.
Aynen kanki. Kanki ben de buna çalışıyorum da bunu beceremiyorum ya.
Bombayı kur ve patlat.
Adam dürbünü aç vur kapat yapıyor hemen.
Eyvallah abi.
Kanka o tıklamalıdaysa senin yapamazsın onu. Basılı tuta alman lazım.
Şu senin bir ara söyledin mi?
Aha. Mit var. Bakıyorsunuz mu?
Açık koridora bakıyorum ben.
Bizim base girdiler sanki.
Kanka çıktı o geri.
Çık oradan Yalçın.
Oto bizim base kanki geri kaç.
Otoparkta mı?
Oto bizim base. Kaçtı.
Şşt.
Orta düğün salonu ortada. Kapalı oynadı büyük ihtimal. Bir daha var Melih.
Burada mı?
Al.
Ya burada ya öbür açıkta.
Tabanca vur.
O hala
Abi.
Ortada ortada.
Heh.
Helal.
Sakin ol lan.
Bombayı kur ve patlat.
Pusuyor muyuz gene?
Yani kapalı, kapalıdan birisi aşırı kesin de ben oto oynuyorum. Şu aşılanı vuracağım. Vurmaya çalışacağım.
Kapalı orta.
Amına koyayım ıskaladım ya.
Kapalı orta varmış.
Iskalamasam.
Ben yaşıyorum.
Ay öyle kardeşim pişman oldu.
Nasıl lan piç?
Kanka kessene.
Ha iyi ya.
Kessene.
Kesiyorum.
Oto boş. Oto kurayım mı? Çabuk cevap.
Kur kur ya kur.
Yok. Oto. Kur lan kur.
Adam A'da ya. Bizim base. Bizim base merdiven indi. Bizim base'de.
Oto mu indi kanki?
Aynen. Yok kanka bizim base'deydi adam. Merdivenden çıktı, merdivenden ortaya doğru dönüyor.
Nereden gelmiş la?
O adam nereden bizim base'e girdi?
Bombayı kur ve patlat.
Ortadan ortadan geliyor abi.
Büyük ihtimal küçük evden girdi. Aynen.
Ay.
Az siktir vuramadım.
Lan tek yemedi. Kapalı orta geliyor.
Kapı ay açıktan. Ya ama açık var kanki.
Yapacağım sen onu.
Yakın diyecektim.
Öldü o.
Sen ne yapıyorsun orada?
Oto bir garanti açılıyor kanki, ona göre oynayın.
Bir tane kapalı orta var.
Herhal yani açılıyor. Açılmış bak. Sol tarafta kanki bizim base'de oturuyor sol köşede.
Otopark bizim solda. Onu alırsanız oto kurun.
Lan bomba bir önüme geldi.
Gösterme bak.
Vur direkt vur.
Oto kuruyor Burak.
Kapalı var. Kursun.
Kapalı orta bak önünde vur. Can az geliyor. Hah helal.
Evet.
Melih ikinci kilini çalıyordum ben az daha.
Bombayı kur ve patlat.
Kankam ben bakacaktım.
Nereye?
Buraya.
Kapalı orta geç.
Gel bak.
Yok yok tamam. Kapalı orta geçmiş lan.
Açık geliyor açık.
Karar verin oğlum, neresi geliyor ya?
Açık var açık. Bir, bir kişi var canı az.
Kalan mı açıkta?
Yok öldü o.
Kalan da bizim base oynuyor otopark garanti herhal. Hiç.
Salon kuracağım.
Kur kankam. Yanındayım.
Dur.
Adam otoda.
Otodaymış.
A few moments later.
Bir zoom shot atmışım. Oyunu bırak. Bak o kadar derece diyorum sana.
Bombayı kur ve patlat.
Videoya çekiyorsun inşallah.
Çekik kardeşim. <laughs> Var ya bak fena fena.
Yılda bir kere atarsın onu işte.
Geliyor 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 geliyor. Kankam geliyor. Bakın şuraya.
Kardeşimi korudu.
Kız erkek bro.
Kardeşimi gene korudu. Hani
Karşım.
Burak hani.
Geldi lan. Oğlum adam otopark geldi gitti Allah sizi. Bizim base. Bizim base.
Ben
Üste çıktı, üste çıktı, üste çıktı.
Tamam la.
Üste çıktı bizim base.
Lan Silah geçmedi üstte.
Önce mermiye kafa attım lan.
Hah.
Kendi base'inde.
Helal.
Yalçın kendi base'inde adam.
Kendi base'inde mi?
Kendi
Ayrılın ya,
Evet.
bezinde.
ayrılın. İlla biriniz vurur.
Ulan sniper bırakmayayım eminim.
Bombayı kur.
Akıl veriyor. Bomba atıp kuracak mısın kardeşim?
Peki.
Neymiş?
Bomba atıp kurar mısın kardeşim?
Yalçın. Ses ver bakayım oradan bir adamı.
Ha.
Kendi base'inde evet.
İyi
B'ye kur.
Kur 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 seri kur. Sonra ondan o tarafa bak.
Kendi base geliyor.
Bomba kuruldu.
Me- A, sağından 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 sağın sağın.
Üstte üstte.
Heh.
Arkan.
Oradan gelecek.
Helal.
Gladio kazandı.
Konum attık Yalçın'a, anca vurabiliyor.
He, ne yapayım ben bilmiyorum kanki.
Kanka ses kas ses kas diyen sen değil misin?
Yüklendi.
Bomba bölgelerini koru.
Ne?
Otopark gidiyorum. Ses kas ses kas diyen sen değil misin?
Sana demiyorum kanki, ben senin üstüne alırım onu.
İçer misin tatlım?
Can Afaz Eşref'in ya. Vuramadım. Eşref'in canı az.
Lay lay lom galiba sana göre.
Kapalı var bir tane kendi base.
Lay lay yorumunu s*** kimse kapalıya bakmıyor ki.
Helal. Kapalı kendi base.
Bizim bir kaçıyor. Burak sağ tarafından Express.
Heh.
Kapalı kendi base'inde bu.
Diğeri nerede?
Kapalı kendi base diyor.
Ha, öldü mü?
Şşş.
Tamam, kurarsa vurursun.
Ne?
Ortaya dikkat, ortaya gölgesiz.
Kankam.
Helal.
Alırız almasına yine sıkıntı yoktu zaten de.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çek anne.
Lay lay lom galiba sana sevmedim.
Hep beraber.
O bomba geldi.
Kapalı kapalı bizim base'e geçemez, geçmesin.
Geçti mi?
Geçmesin, dikkat et dedim.
Geçti. Bizim at geldi. Şey geldi. Kanka. Küçük evde adam. Küçük evde.
Arkadan gelene kadar adamlar amına.
Nerede?
Küçük evde. Küçük evde. Sen ne yapıyorsun lan? Değişik.
Burak mar rakip ondan daha mal amına koyayım.
Oğlum yukarıdan biz küçük eve girdi ya.
Bizim base'de.
Bizim base'de. Bizim base'de adam. Bizim base.
Kapalıdan sıkıştır Burak. Burak soldan sıkıştır Burak. Şey sağdan.
Küçük kapıdan çıkacak Burak. Küçük kapıdan çıkacak.
<laughs>
Gladio kazandı.
Helal.
Lay lay lom galiba.
Maçı kazandın.
Ona bir mi?
Artık bu saatten sonra işte bu saatten sonra
Ona bir mi?
başımıza neler gelecek siz düşünün.